Herkese merhabalar, ben Afanta. Bugün Warband'da yeni bölümde sizlerleyim. Video kaydını aldım sanıyordum. Ama ya, almamışım. Zaten böyle şeyleri genellikle hep ben buluyorum. Talim alanına girdim aldığım askerlerle. Hiç çıkmadım. Sadece talim yaptım. Ve o sırada üzücü bir şey oldu. Bunduk aramızdan ayrıldı. Ama iyi haber, 26 Memlük, 15 nişancı, 7 kahraman ve 3 kargıcıdan oluşan yeni bir güçlü bir ordunun temelini attım. Şunu da bir cevher. Şimdi bu ordunun gücünü bir test etmek için ve Svadyalılardan intikam almak için şu kervanı bir alalım aşağı. Bu arada kılıç bırakıp at üstünde kargı kuşanmayı düşünüyorum. Ya da kılıç kalabilir. Benim aldığım bambu mızrak ama pek bir etkisi olmayacak. Kargı bulana kadar bunu buldum. Şimdi Bunduk'un aramızdan ayrılması kötü oldu. Ya Bunduk'un verdiği özellik var mıydı? Evet vardı. Kılıcı bırakmanın pişmanlığı. Bizimkiler anca yetişiyor bana. Ben dayak yemeye başlıyorum. Gel gel gel. Bir daha gel. Hadi yiyorsa gelsene hadi.
Bu da böyle yapınca bayıltıyordu değil mi? Neyse canım, esir esir de satarız. Paraya para demeyiz. Gerçi benim at da orada, niye bunu bildiysem şimdi. Daha bitmedi mi bu? Muharebe büyüklüğünü artık arttırmanın gereği var mı bilmiyorum ama muharebe büyüklüğü yüzünden çoğu savaşlarımız uzun sürüyor. Bir kayda bakayım. Bak videoya gireli konuşma değil vesaire kaç dakika oldu? 3 dakikası şeye gitmiş. Konuşmaya buna gitmiş. Svadyalıları satalım. Ve bunu bile isteye yapıyorum. Ordu ekmek arası ekmek yiyor. Bizde ekmeğe gerek yok o yüzden. Ekmek görürsem almayacağım. Pekala. Ama seni bir aşağı alalım ya. Faydan yok zaten. Rodop kervanı. Bilin bakalım burası kimin kalesiymiş. İntikam yeminimi verdim. O kaledeyken bu kaleye gideceğim. Ya bir süreme bakayım. Size göstereyim. Hile yok. Ben bir kaydı durduracağım. Kale kuşatmasına geldiğimde devam edeceğim. Başta durduracağımı söyledim ama sonra düşündüm. Uzun süre durdurup bırakmanın faydası yok. Savaştan bazı kesitleri göstereyim. Gösterme kararı aldım.
Mesela şu an savaş bizim açımızdan iyi gidiyor. Bir önceki kesimde savaşın bizim için iyi gittiğini söyledikten sonra bizim yoldaş öldü ve Svadyalı şövalye geldi. Ve bizden yine bir kişi daha öldü. Matel de bayıldı. Yoldaşlarımızın tamamını kaybettiğimiz, iki de yaralandığı ve 5 toplamda 5 yaralı 2 ölü verdiğimiz savaşımıza maalesef ama maalesef derebeyini esir alamıyoruz. En tilt olduğum nokta. Neyse, sakin oluyor ve devam ediyoruz. Gerçi neyine sakin oluyor? Vay arkadaş, herkes mi bana bilendi be? Ben bir dakikama bakayım. 7 dakika. Ben yine kaydı durdurayım savaş. Ben yine bazı kesitler paylaşacağım. Paylaşmaya çalışacağım. Sisli ve zifiri karanlıkta savaştayız ama ben akıllılık yapıp saldırmayıp bekliyorum. Çünkü adamlar bizden yüksek ve göründüler. Görünürde 3, 6, 9, 10, 10, 11 süvari var. Arbaletçiler sıkıyor. Görün, geliyorlar. <clears throat> Devam ediyoruz. Pek bir kesit şey yapamadım. Çünkü dakikamız bayağı bir az. Kesit paylaşmadım. Mola vermeden kuşatmaya devam ediyoruz. Ama şunu iyice anladım ki bir kaleyi fethetmeden önce etrafındaki lordları temizlemek gerek. Ki zaten kuşatma başlasa bile şey yapamayacağız. Nasıl savaştığımızı gösteremeyeceğiz. 44 saat sonra bitiyor. Dur şöyle. 20 saat varmış. Neyse, bu bölümlük bu kadar olsun. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki bölümde zaten kuşatmış oluruz. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere ve hoşça kalın.